Ne gibi yenilikler var? Yenilikler var mı? Sürprizler var mı peki Emre Bey?
Var tabii, yeni hikayeler de ekledim. En büyük yeniliklerden bir tanesi Sena olacak zaten. Sena benim sesini içimde hissettiğim, iliklerime kadar hissettiğim çok değerli bir şarkıcı arkadaşım. Dolayısıyla benim bu hayalimde olduğu için kendisine müteşekkirim.
Ben teşekkür
Çok mutluyum o da benimle beraber sahnede olacağı için. Biraz önce oturduk konuştuk hangi şarkıyı söyleriz diye.
Evet, karar verdiyseniz bize açıklarsanız seviniriz.
Karar vermedik. 3 şarkımız var elimizde. O 3 şarkıdan bir tanesi olacak. Sena'nın içine hangisi sinerse onlardan bir tanesini seçecek. Biz de onun sesine göre tonlayacağız. Tekrar yazımını yapacağız. Ve Sena seslendirecek. Ben de ona eşlik etmiş olacağım.
<laughs> Canım, konserler dışında neler yapıyorsunuz peki?
ederim.
Hayatınız nasıl geçiyor?
Müzik ya, ben biraz da mutfağında da olduğum için kendi prodüktörlüğümü yapıyorum. O yüzden müzikten başka hiçbir şey yapmaya fırsat kalmıyor ama böyle daha sağlıklı. <laughs> Böyle daha keyifli.
Allah keyfinizi bozmasın o halde.
Sağ olun.
Bir tane bir şey duydum.
Rusya'daydınız.
Ben Volga ile beraber çalıştığım için ondan haberler alıyorum biraz da. Şey yapayım mı? Ortalık karıştırayım mı azıcık?
Yani
Bir ikili bir
<laughs> Olur.
Severiz, severiz böyle şeyleri.
şey yapıyor musunuz diye duydum.
Ya evet, Güneş'le bir şeyler yapıyoruz. Stüdyoya gidiyor. Ya onunla da kahve içmeye buluştuk. Dedi Volga'ya uğrayalım mı? Stüdyo hemen arkadaydı. Yani öyle çıkıyor bizden işler.
Aynen.
Güneş'le bir şeyler kaydediyoruz.
yani Volga Bey, Emre Bey'in haberi olmadan düet yaptırmıştı Emre Bey.
Vay, evet. Tam onu söyleyecektim. Fergan bir gün Mirkelam uğruyor stüdyoya kahve içmeye.
Aha.
<laughs> Ondan sonra bizim en gerçeğin içinde Fergan'ın sesi bir anda var. <laughs> Ya Volga'nın stüdyosuna giren kayıt yapmadan çıkamıyor.
Demek ki öyle bir şey var Volga'nın. Evet.
Öyle bir durum var.
Evet, öyle bir büyüsü var kesinlikle.
Çünkü müzik yapılıyor orada devamlı. Yani Volga da müzikle yaşayan bir adam olduğu için o stüdyoya girdiğiniz zaman orada dedikodu dönmüyor.
Kesinlikle.
Orada gereksiz sohbetler de dönmüyor.
Nerede dönüyor
Direkt eline enstrüman.
Müzik dönüyor.
dedikodular? Nerede dönüyor dedikodular?
Daha çok sizde. Nereden dönecek?
Biz de her şey şeffaf kayıt altında Emre Bey lütfen.
<laughs> Tamam, doğru söylüyorsun.
Önemli olan kayıt altında olmayanlar.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Onları da ben.
Rusya'daydınız, nasıl geçti peki? Çok yoğun bir ilgiyle karşılaştınız orada.
Rusya çok güzel geçti. Çok güzel. 3 şehir dolaştık. Üçü de tıklım tıklımdı. Çok güzeldi. Çok güzel bir şeydi. Yani bir de Türk çok azdı. Ve Rus dinleyicilerin benim şarkılarımı ezbere söylüyor olması beni çok mutlu etti açıkçası. Duygulandırdı, ne yalan söyleyeyim. Hatta birkaç tane televizyon programına katıldık. Bunlardan bir tanesinde çok duygulandığımı söylemeliyim. Çünkü 30 senedir süren bir program bu.
Benimle ilgili anlatacakları olan Türkiye Cumhuriyetlerden en değerli şarkıcılardan seçim yapmışlar ve onları getirmişler konuk olarak benimle beraber. Tabii bu beni çok duygulandırdı. Çok güzel oldu yani soydaşlarla beraber. Aynı zamanda çok da kıymetli seslerdi, ne yalan söyleyeyim. Çok keyifli programlar çektik. Çok keyifli röportajlar yaptık. Ve de müthiş 3 tane konser yaptık.
Maşallah diyelim. Havalimanında da bekliyor muydunuz öyle bir karşılama?
Hayır, beklemiyordum.
Kalabalıktı biraz çünkü.
Hayır, beklemiyordum öyle bir şey.
Sizin için de
Yok, öyle bir kalabalık beklemiyordum. Kendi aralarında organize olmuşlar. Zaten buradan oraya organize... Ya şöyle düşün. Ben giderken kendi hangi şarkılarım orada daha meşhur diye bir araştırma yapayım dedim. Rusya o kadar kapalı kutu ki ChatGPT bile çıkamadı işin içinden yani. <laughs> Böyle diyor bana cevap olarak. Vallahi Emre Bey ne desem boş. <laughs> Hakikaten öyle bir yer. Yani Rusya çok kapalı kutu bir yer. Dolayısıyla bizim buradan zaten öyle bir şey organize etmemiz söz konusu bile değil. Kendi aralarında organize olmuşlar ve çok ciddi bir kalabalıkla karşıladılar. Hem Moskova'da hem Kazan'da hem Petersburg'da. Ve üçü de çok güzel geçti konserlerin. Bir de çok hoşuma giden bir şey daha var. İnşallah sana da nasip olsun bu. Hani bizim bir çorbamız var ya, analı kızlı diye. Tam olarak öyle bir konser kitlesi vardı. Yıllar evvelden benim bu kadar mı? Oynama, Zalim Kuş, bu bahsettiğim 2005. O yıllarda çıkan şarkılarımı anneleriyle beraber gelmişti. O zamanlar anneleri hayranmış. Şimdi de kızlar hayran. Şarkıları ezbere biliyorlar. Ve anne kız beraber
nesilden nesile.
Zamansız şarkılar.
izlemeye gelmişler. Evet, çok o kadar mutlu ediyor ki insanı bu. Çok keyif aldım.
O kalıcılık en büyük
Onun için bir daha gittim. Evet, evet.
Emre Bey, Emre Bey peki.
Devam edecek mi peki bu konser maratonları?
Edecek. Murat Bey devam edecek mi konserlerimiz? Edecekmiş. Şöyle konuşuldu oradayken ben de hani yan masada sohbet ediyorlar, duydum. Bir Şubat ayında bir turumuz olacak. Bir de Mayıs'ta turumuz daha olacak.
Biz neden davet edilmiyoruz konsere?
Murat Bey, neden davet edilmiyor arkadaşlarım? Bu Rusya konserlerine niye gelmek istiyor bu insanlar bu kadar çok?
Tamam, onu.
Peki Emre Bey, şunu sormak istiyorum. Rusya'da Tarkan Bey'in bir hakimiyeti var. Orada çok seviliyor. Siz bunu kırar mısınız?
Çok seviliyor. Ay.
Yeni bir <laughs> Tarkan yaratır mıyız orada?
Ya bir şey söyleyeceğim. 30 sene evvel sorulan sorular bunlar bana.
<laughs> gerçekten.
<laughs> Siyasi sorusu.
Hayır, tam tersi. Tarkan'ı orada daha da sağlamlaştıracağım. Çünkü şöyle bir şey yapıyorum. Onların Tarkan ve Mustafa Sandal sevgisini biliyorum. Dolayısıyla onlara sürpriz yapıyorum ve bir tane Mustafa Sandal, bir tane de Tarkan şarkısı söylüyorum konserde.
Ve çok mutlu oluyorlar izleyenler.
6 yıl aradan sonra Tarkan da Türkiye'de konser verecek. Biletleri çıktığı andan itibaren kara borsaya düştü diyebiliriz.
Müthiş. Ben kendisini arayıp davetiye almayı düşünüyorum.
Sıraya giren
Çünkü bilet bulabileceğimi zannetmiyorum.
Evet, geçtiğimiz günlerde bir film projeniz vardı. Orada da ilk fragman yayınlandı. Sizi de farklı bir karakterde gördük. Biraz böyle bir yaşlandırma tekniğiyle.
Evet.
Nasıl geçti? Birazcık ondan bahsedelim.
Çok değerli hocamız Biket İlhan'ın çektiği bir festival filmi. Çok değerli arkadaşım, okul arkadaşım aynı zamanda Ayça Bingöl'le karşılıklı oynadık. Cansu Tosun da vardı aynı zamanda, genç arkadaşlarım vardı, yine benim dönemdaşlarım vardı. Çok kıymetli oyuncularla bir efsane yönetmenin filminde oynamanın gururunu yaşadım açıkçası. Yeni bitti çekimleri. Ben Rusya turum olduğu için biraz bana yüklendiler ilk hafta. Benim çekimlerim bittikten sonra devam ettiler ve çok yeni bitti. İnşallah çok keyifli, çok güzel, çok sanatsal, çok katmanlı bir sinema filmi olacak.
Hı hı. Süper. Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Teşekkür
Çok
Hayırlı olsun.
ediyorum. Sağ ol.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Buradayız, hiç bozmuyoruz. Sena Hanım, Emre Bey, ben de bir fotoğraf yapayım.
Tabii ki.
Sakin.